Eşitsizliklerde çarpma işlemi yaparken taraf tarafa çarpıyoruz ve aynı şekilde bir çapraz çarpımlarına da bakıp en büyükle en küçüğü bulmamız gerekiyor. Gelin önce taraf tarafa çarpalım. Eksi iki ile eksi altıyı çarpalım. Eksi iki çarpı eksi altı eşittir on iki değerine. Bu ikisini de çarpalım. dört çarpı beşten yirmi değerini elde ettim. Şimdi de çapraz çarpalım. Yani eksi iki çarpı beş eksi on yapalım. Eksi altı çarpı dört eksi yirmi dört. Gelin en büyükle en küçüğü seçelim. En küçüğüm eksi yirmi dört, en büyüğüm de yirmi değeri oldu. Yani ne diyoruz? Eksi yirmi dört. Büyüklük veya büyük eşitlik veya küçüklük veya küçük eşitliğe de şöyle yapıyoruz. Çarptığımız iki değer eksi altı ile dört. Bakıyorum eksi altı dahil midir? Dahildir. dört dahil midir? Değildir. İkisi de dahil olsaydı ben buna küçük eşit değerini yazacaktım. Ama bir tarafı dahil bir tarafı dahil değilse ne oluyordu? Dahil olmayan yani küçüktür değerini alıyordum. Eksi yirmi dört küçüktür. X çarpı y. Bakıyoruz şimdi en büyük değerimiz olan yirmiye. dört çarpı beşti. dört dahil mi? Değil. beş dahil mi? Dahil. Biri dahil biri dahil değilse küçüktür değerimiz geliyor. Küçüktür yirmi diyoruz. O zaman x çarpı y eksi yirmi dört ile yirmi açık aralığındadır diyoruz.